Merhaba, ben MEKATEK takım kaptanı Erkut Kaşıkçı. Bugün sizlere araç test videosu öncesinde aracımızın özelliklerinden bahsedeceğiz. Takımımız mekanik, elektrik, elektronik ve yazılım ekibi olmak üzere 3 farklı ekipten oluşmaktadır. Şimdi mekanik özelliklerden bahsetmek üzere arkadaşımız Soner Kayahan'ı çağırıyorum.
Merhabalar, ben Soner Kaya. Aracımız demir şaseden üretilmiş olup cam elyaf kompozit malzeme ile kaplanmıştır. Aracımız şartnameye en uygun ölçülerde tasarlanmış olup üretilmiştir. Şimdi elektrik elektronik sorumlusu Uğur Turan'ı çağırıyorum.
Merhaba, ben elektrik elektronik takım sorumlusu Uğur Turan. Aracımız 3 bölgeden oluşmaktadır. Direksiyon, kontrol ünitesi ve güç ünitesinden oluşmaktadır. Bataryamız 20 S40 amper Lion batarya olup hub motorları ve aracın genel elektrik tesisatını beslemektedir. 12 volt 100 amper 1000 watt invertörümüzde aracımızda yazılım ekibimizin kullandığı bilgisayarı beslemektedir. Aracımızda 3 adet ESP bulunup bunlar aracın gaz sistemini, elektronik direksiyon sistemini ve fren sistemi ve güç sistemlerini kontrol etmektedir. Yazılımdan bahsetmek için Gülsüm arkadaşımızı davet ediyorum.
Merhaba, ben yazılım ekibi sorumlusu Gülsüm Yıldırım. Yazılım ekibimiz 7 kişiden oluşmaktadır. Bu 7 kişi 4 ana başlık üzerinde çalışmak üzere bölünmüştür. Bu ana başlıklar simülasyon, haberleşme, şerit takibi ve nesne tespitidir. Şu anda yarışma alanında aracımızın hazırladığımız yazılım testlerini yapmaktayız. Şimdi bu test videosunu izleyeceksiniz.